Merhaba değerli takipçiler, ben Bilal Özcan'ın yardımcısı Tuğçe. Bugün e, sizlerle İzmir depremini konuşacağız. Aslında bu videoyu çok daha önceden çekmeyi düşünüyordum ama üzerinden biraz zaman geçsin istedim. Bilal Bey'in yardımcısı olarak tanıyor herkes beni. Yani Instagram'da admin Tuğçe veya Bilal Bey'in yardımcısı Tuğçe. E, bugün bu videoyu çekerken birazcık zorlanacağım tabii ki. Çünkü İzmir'de yaşıyorum. İzmir depremine yakalandım. Enkaz bölgelerini, e, insanları görme fırsatım da oldu. Çünkü İzmir'de yaşayıp orayı görmesem, oraya gitmesem olmazdı benim için. Tabii ki birazcık zorlandım, birazcık etkilendim ve düşündüğüm şeyleri, yaşadığım şeyleri de bizzat sizlerle paylaşmak istedim. Ee, ansızın e, ölüm gelebiliyor. Bir beş saniye sonramızın garantisinin olmadığı e, anları yaşadık bütün İzmir olarak. Tabii ki ölüm sadece İzmir'i bulacak diye bir şey yok. İstanbul'u da bulabilir, Manisa'yı da bulabilir, Amerika'yı da bulabilir. Ölüm aslında hepimizin kapısında olan bir şey ve her canlı ölümü tadacak. Ee, İzmir'de yaşanan depremde on dört elli bir gibiydi sanırım. O saatlerde bir anda sandalyede oturuyordum mutfakta. Bir anda sandalyemin altından sanki bir şey böyle bir yumruk atıyormuş gibi e, yerimden zıpladım abartısız. Ve hemen e, kardeşimin bulunduğu, erkek kardeşimin bulunduğu odaya koşarak deprem oluyor dedim ve o anda yavaş başlayan deprem daha sonra bizi beşik gibi sallamaya başladı. Bayağı bir, bayağı bir sallandık. O an bir şey düşünemiyorsunuz. Gerçekten hani okullarda da e, öğretmenler de ders veriyordu ilkokulda falan, işte şöyle yapın böyle yapın. Hatta biz e, ilkokulda bize öğretilen derslerin de aslında nitekim yanlış olduğunu da o an e, farkına vardık. Aslında daha önce de ben biliyordum. Ama e, sonuçta araştırmayanlar için o bilgiler belki de burada kalıcı olarak kalmaya başladı. Bize hep şey öğretiyorlardı. Masaların altına girin. Aslında en böyle e, yanlış bilinen e, onlara göre doğrulardan biri. Bir defa bu hayat üçgeni oluşturmanın ne demek olduğunu muhakkak sadece biz İzmirliler değil, sizler de öğrenin. Şu an beni e, muhakkak farklı şehirlerden izleyen insanlar da vardır. Hayat üçgeni ne demek? Depreme yakalandığımız zaman neler yapmalıyız? Çünkü deprem geldiği an sonuçta beklemediğim bir şeydi ve ben e, açıkçası yerimde kaldım. O an bildiğim hayat üçgeni falan böyle aklımdan tamamen çıktı. E, bir dehşete kapıldım ve o an yerimde sadece durdum maalesef. E, kardeşlerime sarılmayı tercih ettim ama yaptığım yanlıştı. O an bir hayat üçgeni oluşturmalıydım. O an duraksamamalıydım. E, bu nedenle hayat üçgeni ne demek? E, depreme yakalandığımız zaman neler yapmalıyız? Bunları lütfen sizler de araştırın. Ben birazcık bahsetmeye çalışacağım sizlere. Ve daha sonra Bu şoku atlattıktan sonra evden çıktık ve e, bahçe demeyeyim, daha böyle boş, insanların toplanabileceği bir alanda e, diğer e, apartmandaki sakinlerin de gelmesiyle birlikte bir süre dışarıda kaldık. E, artçıların devam etmesini bir nevi evin dışında izledik diyebilirim. Tabii ki orada herkes bir şok geçirmişti. Pijamalarıyla çıkanlar mı dersiniz, üstüne başına bakmadan haliyle e, doğru dürüst ayakkabı bile giymeden çıkanlar mı dersiniz? Çünkü dehşet bir şey yaşadık ve o an ne giydiğinizin, e, ne yaptığınızın çok da bilincinde değilsiniz. İnsanlar belli bir süre sonra kendine gelmeye başladı ve durumu e, idrak etmeye başladılar. Ve telefon o an çekmedi. Tabii ki insanlar hemen ailelerimizi aramaya çalıştık. Onlara ulaşmaya çalıştık. Bir süre ulaşamadık ve tabii ki panikledik. Çünkü e, telefonu çekenlerden bazıları dedi ki e, binalar çökmüş birkaç yerde. Tabii bina çökünce biliyorsunuz ki maalesef e, ölenler de olabilir diye aklınıza geliyor ve daha da endişelenmeye başlıyorsunuz. Bir süre sonra telefon çekmeye başladı. Twitter'a girdik, haber sitelerine girdik. Tabii ben Bilal Bey'in yardımcısı olduğum için haliyle haber sitelerine hemen girdim, baktım. Ve maalesef binaların çöktüğünü gördüm. İnsanların enkaz altında kaldığını öğrendim. Büyük bir dehşete kapıldım çünkü e, evimize de yakın yerler. Yani bir on dakika, on beş dakikalık mesafede yerler ve yani İzmir'de bina çöktü deseler orayı nedense tahmin etmezdim ama şöyle de bir şey var. Tabii ki ben oranın zemininin e, sulak alan olduğunu biliyordum ama yedi depreminde de bu kadar çökebileceğini düşünmüyordum. Yani binaların sağlam yapılabileceği kanaatindeydim, öyle söyleyeyim. Yani ne bileyim, daha farklı bir yerde yıkılsaydı belki yine şaşırmazdım. Ama sonuçta orayı nasıl diyeyim, yani gökdelen diktiler, orayı bayağı bir geliştirdiler. Dedim binaları da sağlamdır, sağlamlaştırmışlardır, bunu düşünmüşlerdir. Ama maalesef e, deprem olduktan bir süre sonra oraları gezip gördüğüm zaman e, <clears throat> Bornova Merkez dediğimiz yerlere falan da gidip baktım. Bazı eski binaların olduğu yerlere de gidip baktım. Ve hasarın olduğu yerler e, çoğunlukla aynı bölgeler. Yani Bayraklı'nın belli bir bölümünde o enkaz altında kalan insanların olduğu yerde çok fazla hasarın olduğunu gördüm ve bu da bana e, hem yanlış zeminin e, hem de insanların ihmalkarlığının e, ne büyük sonuçlara yol açabileceğini gösterdi bana ve orayı daha sonra kaldırdıkları zaman o boş alanları da gördüm. Yani enkaz kaldırıldığı zamanki halini.
İçim bir tuhaf oldu. Çünkü orada yakınlarını kaybetmiş insanların o boşluğu görüp aslında orası bir boşluk değil, aslında orası dolu bir yerken bir anda boş olması, insanların orada hayatını kaybetmesi, ailelerini kaybetmesi, babalarını, çocuklarını, annelerini, hayat arkadaşlarını kaybetmelerinin ne kadar zor olduğunu da kendi gözlerimle görünce haliyle epey bir etkilendim. Kimi binalar yan yatmış, kimi binalar ortadan ikiye ayrılmış. Bir de şöyle bir sonuç var. O depreme şimdi on beş saniye deniliyor ama bence otuz saniyesi var. Yani izlediğim videolarda da bunu gördüm. Biraz daha uzun sürseymiş o yan yatan binaların tamamen çökmesiyle Allah korusun vefat eden kişi sayısı daha da artacakmış. Bunu da kendi gözlerimle maalesef gördüm. Ee, o yüzden olası bir deprem için e, bu videoyu izleyenler lütfen evinizin dayanıklı olup olmadığını bilirkişi e, tarafından lütfen onaylatın. Şimdiden, çünkü nerede, ne zaman, ne olacağını bilemiyoruz. İstanbul'da büyük bir deprem beklendiği söyleniyordu. Ama İzmir'le alakalı o kadar çok e, İstanbul kadar vurgu yapılmamıştı ve bir anda biz İzmir'de böyle bir şeye denk geldik. Ve tabii ki böyle şeylerin ah yarın deprem olacak lütfen hazırlıklı olun gibi bir şey e, söz konusu da değil. O yüzden hepimiz e, bunu yurt dışından izleyen insanlar da olmak üzere lütfen e, eviniz dayanıklı mı değil mi bunları tespit ettirin. E, hayat üçgeni ne demek? Çünkü illa evinizde yakalanacaksınız diye bir şey yok. Ofisinizde yakalanabilirsiniz. Başka şehirde, başka ülkede yakalanabilirsiniz. O yüzden lütfen daha bilinçli olmaya çalışalım. En azından kendi adımıza ve daha sonra evlerimizi de lütfen kontrol ettirelim. Çocuklarımıza da e, olası depremde ne yapabileceklerini gösterelim. Çünkü iki çocuğunuz yanınızdadır atıyorum. Diğer çocuğunuz başka odadadır. E, o da bunları bilmeli. Bu nedenle çocuklarımızı küçük yaştan itibaren de e, eğitmenin önemli olduğunu e, görmüş olduk. Depremle alakalı şunları söyleyebilirim. Yani ülke olarak gerçekten e, insanlarımızla gurur duyuyorum. Akın akın insanların geldiğini gördüm. Ama burada şöyle bir eleştirim olacak. Gidip gördüğüm zaman. Öncelikle arama kurtarma ekipleri çalışırken orada çok fazla insanın bulunmasını yardım amaçlı dahi olsa çok doğru bulmadım. Çünkü orada enkaz altındaki insanlar sesini duyurmaya çalışırken dışarıdan gelen herhangi bir ses belki de onları belki değil etkiliyor ve e, duyulmasını önlüyor. Belki de arama kurtarma ekibinin beş dakikada yapacağı iş belki yarım saate çıkıyor. Sırf o insanların sesi nedeniyle. Belki iyilik yapmaya çalışıyoruz. Belki iyi bir amaç için oradayız. E, ama bu konuyla ilgili bence daha farklı bir şey yapılabilir diye düşünüyorum. Çok fazla insanın bir noktaya yığılması. Çünkü merak edenler de geliyor. Sadece yardım edenler değil, merak edenler de geliyor ve bence e, bunun önüne geçilmesi gerekiyor. Yani izlediğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla bunları gördüm. Ve e, çadır kent kurulmasını e, Onu yani e, doğru da bulabilirim, doğru bulmayabilirim ama tek e, düşündüğüm şey, bir bina çökmüş, içinde insanlar seslerini duyurmaya çalışırken orada ne bence çadır kentin kurulması doğru, ne de oraya çok fazla insanın birikmesi doğru. Orada bence gerçekten arama kurtarma ekibinin e, sadece olması bence daha doğru olur. Hem daha kolay ararlar hem insanları sürekli lütfen sessiz olun, lütfen sessiz olun diye vakit kaybetmezler diye düşünüyorum. E, çünkü İzmir'de çadır kentin kurulabileceği çok fazla alan var. İzmir'i bildiğim için söylüyorum. Direkt yakında kurmak hem binaların işte yan yatan binalar var diyorum. Onların çökmesi bakımından da zaten riskli. Daha sonra zaten orayı kapattılar falan ama hala çadır kentlerin olduğunu gördüm. Ee, yani olası bir şeye tam manasıyla hazır değiliz maalesef. Bir de e, bir deprem olduğu zaman, mesela İzmir'de bir deprem oldu. Evet işte kaç tane diyelim, elli tane binada hasar var. Yani diyelim girilmez elli tane binada ama İstanbul'da bir deprem olsa arama kurtarma ekipleri hangi birine yetişecek? Çünkü İstanbul'da beklenen deprem yedi buçuk en az. Onun e, yıkımını düşünün. Allah korusun. Arama kurtarma ekipleri hangi birine yetişecek? İzmir'de bile evet vefat eden kişi sayısı çok fazla. Dünyada birinci sıradayız. Ama çok fazla ev çökmedi. Çok fazla enkaz olmadı. Tam yan yatan falan var. Onlar başka. Bahsetmek istediğim şu. Çok fazla sürdü bana göre. Yani insanlar yetişmekte bile e, zorlandı gibi geldi bana. Ama bir İstanbul'da atıyorum yedi buçuk depremi olsa hangi birine yetişeceğiz? İnsanlar nerede toplanacak? Hayat üçgeni ne demek? E, bunların hepsinin bilincinde olmamız gerektiğini ben düşünüyorum. Ve e, bir de şöyle bir şeyden size bahsetmek istiyorum. Dedim ya ben bir anda duraksadım, kal geldi. Daha sonra e, uzman birinin bir yazısını okudum. Dedi ki eğer uygulama yapmazsanız o an şok geçirirsiniz. Çünkü beklemediğiniz bir şey yaşıyorsunuz. Bende olan buydu. Sizde olmaması için lütfen ara ara sanki deprem oluyormuş gibi nerede e, bulunabilirim, nerede durursam evimde daha güvenilir olurum. Bunu evde yaptıkça dışarıda yakalanırsanız dışarıda ofisinizde ona göre bir yeri tercih edebilirsiniz. Bunları şimdiden lütfen öğrenin. Umarım başımıza bir daha böyle şeyler gelmez ama biliyoruz ki gelebilir. Çünkü deprem ülkesiyiz. Her an her yerde depreme yakalanabiliriz. O yüzden sizden ricam daha duyarlı olalım. Umarım devlet büyüklerimiz binaları daha iyi kontrol ederler. Umarım müteahhitler daha sağlam binalar yaparlar. Umarım işçiler gördükleri şeyi daha yüksek sesle bu bina sağlam değil, değil, değil diye vurgu yaparlar. Çünkü birçok kişinin içine attığı, aslında o evin mesela yıkılabileceğini bildiği halde e, tamam uyarıyorlar. Yani Bu bina sağlam değil diye söylemeye çalışıyorlar ama bazı şeylerin ne kadar yetersiz kaldığını da gördük ve maalesef pırıl pırıl avukat, diş hekimi, doktor, e, mutlu evli çiftler, çocuklar, bebekler hayatlarını kaybetti. Çok acı gerçekten böyle bir şey. Bir tanesi de e, Seda Dinçer benim kardeşimin arkadaşıydı mesela. O da pırıl pırıl bir gençti. E, onu da çok uzun süre umarım sağ çıkar diye sürekli bekledik. Allah e, ailesine sabırlar versin. E, çok üzücü bir can gitmesi, canların gitmesi. Çünkü pırıl pırıl insanlar hayatlarını kaybetti. Hepsi mekan cennet olsun. Umarım hatalarımızdan e, hepimiz kendi payımıza düşen dersleri alırız. E, dediğim gibi bu videoyu biraz bilerek geç çektim. Çünkü o an e, çekmeyi çok doğru bulmadım ve etkilenmiştim de açıkçası. E, o yüzden biraz beklemeyi tercih ettim. Umarım size faydalı bir video olmuştur. Lütfen hayat üçgeni ne demek öğrenin. Binalarınızın sağlamlığını kontrol edin. Çocuklarınıza sürekli e, bu tarz ara ara e, alıştırmalar yapın. Çünkü deprem hayatımızın bir gerçeği ve beş saniye ne olacağımızın e, bir garantisi de yok. O yüzden e, hepinize kucak dolusu sevgiler. E, ailesini kaybetmiş e, bütün vatandaşlarımıza da başsağlığı diliyorum ve bu süreçte hem e, İzmir halkına çok teşekkür ediyorum duyarlı oldukları için. Hemen koştular, yardımcı olmaya çalıştılar. Umarım bu ekip anlamında daha profesyonel bir şekilde çalışırız ve o bölgeye, enkaz bölgesinde olan yığılmaları o anlık azaltabiliriz dediğim gibi. Umarım seslerini duymamız daha da kolaylaşır. Arama kurtarma çalışmaları daha kısa sürer. Ee, arama kurtarma ekibi gerçekten soluksuz çalıştı ama onların işini zorlaştırmamalıyız diye düşünüyorum. Ee, onlara da kucak dolusu sevgiler yolluyorum ve tabii ki sağlıkçılarımıza, onlara da çok teşekkür ediyoruz. Onlar olmasa biz zaten e, olamayız. Önce Allah, sonra onlara emanetiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.